Bu Golf GTI eski bir model Golf'ün.
Annem geldi dedi ki bana dedi böyle böyle yaptı dedi.
Ben de bunun yeni sürümü var.
Böyle böyle yaptı dedi.
Sunroof'u var. Çok acayip.
Soktu kızı yanıma dedi.
Sonra içi böyle.
Bana dedi hiç uyuyamadım bu gece dedi.
Ben buna da binmiştim.
Anne ne diyorsun dedim. Bir daha dedim gitme.
Ben bu arabaya bindiğimde arka sileceği çalışmıyordu.
Bir daha gitme dedim.
<laughs> Silmemiz gerekiyordu.
He, öyle.
Sonra böyle bizim eskiden oto yıkama tamir yerimiz vardı.
Öyle şey. O da niye biliyor musun? Şimdi onlar ev aldı ya, fabrikadan girdi.
Onu aldık böyle, ona silecek aldık.
O ev oldu oraya taşındı ya.
Çalışmadığında silecek de elimizle <laughs> sildik arka camını.
Babam ona eşya alacakmış.
Sonra bunun rengi böyle değişik bir yeşil.
Babam ona eşya alacakmış.
Ben bunu aldığımda Lada sanıyordum.
Adamın kaç tane çoluk çocuğu var.
Lada Samara. Ama Lada Samara değilmiş.
Ona mı eşya alsın, evdekilerine mi baksın, hangisinin bizimkisini alsın?
Golf'müş. Volkswagen. Bizde Volkswagen
Sen fabrikadasın pezevenk, sen kendini alsana.
yoktu.
E niye almak zorunda
Yok vardı.
Ha.
Jetta vardı.
değil ki yani adam? Niye alsın?
Yani almak zorunda değil ama gel gel ona söyle.
Arkası böyle.
Bana diyor hiçbir şey almadı, hiçbir şey almadı.
Bu arada bunun bagajı kilitlenebiliyor. Normalde de kilitlenebiliyor.
Almasaydın sen şey gibi gül gibi kız aldın sen.
Bak şurada şey var. Eski sürümlerde böyle zaten.
İstemiyordu ki Müzeyyen onu.
Bu arada bütün eski arabaları birlik oyuncak üretiyor normalde. Şurada da kırmızı şeritler var.
Ay boş ver yatalım.
Bunun farklı renkleri de var.
Ne?
Bunu da Valley üretmiş. Normalde birlik oyuncak üretiyor her zaman.
İşte.
Bu Valley.
İşte annem de öyle dedi ona.
Böyle bir şey. Bu kadar.